Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali Cemal. Bugün sizlerle birlikte karakolu yapmaya devam. Bu arada benim şarjım bitmişti. Ondan dolayı şey oldu. E, e, biraz e, video çekemedim. Anladınız yani, video çekemedim. Özür dilerim, video çekemedim niye? A- ama ilk video, ilk karakol yapma videoma e, e, kırk üç kişi işlenmiş. Çok teşekkür ederim o izleyenler, izleyenler için. Çok teşekkür ederim. Ve seve seve abone olun. Ne kadar izliyorsunuz o kadar abone olmaya çalışın. O kadar ben sizin emeğinizi düşünüyorum. Siz de bir abone emeği veriyorsunuz. Hadi bakalım. Biz de çatıyı yapalım. Dur. Çatı başka renk olsun. Çatıyı beyaz yapak şimdi. Allah. Yanlışlıkla beyaz attım. Yani videomu izlendiğine çok teşekkür ederim. Ben de Minecraft videolarına devam edeceğim. Şehir kuruyoruz. Şehir kurmanın ilk yolu. İçini de koyucu kuracağız. Hop. Tak. Bir dakika geçti şu an arkadaşlar. Şu an on altı kırk beş videomu da attım. Ona da izlemeye gidebilirsiniz. Allah, yanlış koyuyorum. Set almaktan. Tam hesaplarıma göre gideceğim. Acelesi yok. Sadece yetiştirebilirim. Hop. Al başına bela oluyor. Allah. Girişi olacak. Camları olacak. Direkt öyle konforsuz olmaz. Ben bir reklamı atlatıp geliyorum. Devam ediyoruz. Reklamın sonunda bitirdik. Allah'a şükür taktik sayesinde. Dur şunu bitirelim. Bu arada tabletimin şarjı da var. Dün telefonumun şarjı bittiği için hatta hatırlıyorsanız videoyu direkt kapatmıştım. Durdurmuştum. İşte onun sebebi şeyden dolayı şarj bitti. Ondan. Artık telefonda daha da rahat çekebiliyorum. Hem böyle bir şey fark ettiniz mi? Odaya, odaya taşındık. Böyle güzel bir şey oluyor. Genellikle. Hem şöyle biraz açalım. Şöyle yapalım. Yapabiliyorumuza devam ediyoruz. Fıt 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 fıt. Niye? Biraz abone istiyorum. Tek emeğim abone. Tek şeyim abone.
Dur. Bakalım bakalım. Biz de devam edelim. Polis karakolu öyle Yunanistan bayrağına çok benziyor. Ben biraz sizlerle birlikte bırakacağım. Aslında şöyle daha iyi de olurdu. Hem beyaz mavi beyaz mavi de şimdi şimdi abartmayalım. Bir de yağmur yağar. Hem soğuk olur hem de şey olur. Şu an benim bu oynadığım Minecraft normal paralı Minecraft değil. Normal Minecraft. Yani Ferit'in oynadığı o Minecraft değil. Yani ben böyle oynuyorum. Benim eşyalarım, hatta envanterimi göstereyim. Şurada envanter bomboş. Öyle envanterler var. Hop tipini de göster. Beni de bir milyon yapın da sevinek yüz bin yapak yani. En azından yüz abone olalım. yüz abone. O da bana bir kutlama olur. Bu arada sizden yorum istiyorum. Yani bu burayı bitirince yorumları eğer açmış mıyım diye bir bakacağım bakalım. Eğer her yorumlarım açıksa olacak iş. Yani yorumlarım açık olsun ki siz yazabilirsiniz yorumları. Veya yazmazsanız ben karar verebilirim belki. Shortslardan çekerim, bilmiyorum. Hatta bir sürü taktik var. Onu deneyeceğim. Evet. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bakın böyle taktik kullanın ki daha da şöyle yapmayın böyle. Hani böyle yapmayın ya, daha da çok kısa. Yani böyle abi ya. Reklamı kapatmak zorunda kaldım he. Reklamın sesini kızdım, biraz kızdım. Geri açıyorum. Açtım. Hatta belli olur şimdi. Hadi bakalım.
Bu benim e, e, şey neydi? Aslında ben interneti kapatarak da oynayabilirim. Çünkü bu internetsiz ya. Ondan dolayı, dolayı interneti kapatabilirim. Şimdi buradan git interneti kapat, uzun sürer şimdi biraz. Ben de böyle yapacağım. Bence böyle taktik yapın daha iyi olur hem. Hop, hop. Hem daha az kalmış hem bitmesine. Böyle taktikle daha hızlı yapıyorum. Birkaç dakikada bu hızı bitirdik. Hadi bakalım. Bu videoyu herhalde bir on dakikada bitiririz herhalde. Bilmiyorum. Video süre zamanımıza bağlı. Hop hop. Ve koymadan önce like atın ve bitti. Hop, şimdi içeriği belirleyelim. İçeri buradan olsun. Hop. Bildiğin dümdüz kapı koyacağım hemen şunu şuraya. Alıyorum malzemelerimi. Bu olsun. Hatta daha tabela bile ekleyeceğim. Tabelanın adı neydi? Bunda farklı tabelanın adı. Tabelalar. Ha, meşe levhaydı. Unutmuşum ben. Ne yazıyor? Bu, dur. Dur. Polis karakolu. Dur. Direkt ortaya yazak ya. Orta daha iyi bence. Orta. Polis karakolu. Hadi bakalım. Dur, neyse ben kendim yazayım. Polis karakolu. Aha, akşam oluyor, ben bir yatayım. Ya, ya sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Gece oluyor. Neyse ben de bari şuraları yapayım. Meşalelendireceğim tabii ki de. İlk önce camlarla başlıyoruz. Camı koyacağım ben şimdi. Yarım camlardan koyacağım ben. Gece oluyor bir de. Aa, tövbe estağfurullah. Gel lan sen şuraya. Sen ne cüretle bana karışıyorsun? Ne cüretle? Gel lan.
Size ne oluyor? Burayı kümese mi çevirdiniz? Ulan ben sizi bir öldüreceğim.
Çok sevimli dostlarımız için çok sevimli ürünler yine
Ulan siz ne yapıyorsunuz ya? Oraya orayı kümes mi yaptınız? Ne yapıyorsunuz oğlum siz orayı? Tövbe estağfurullah estağfurullah. Ben şimdi bunlara göstereceğim. Siz biraz daha kalın, birazdan, birazdan sizi yeni köye götüreceğim. Ha, Tahtalı köye. Onun adı Tahtalı köy. Allah öldürürüm Allah sizi kılıçla. Tahtalı köye göndereceğim birazdan, siz gelin. Ulan siz birazdan Tahtalı köye gitmeyi hak ediyorsunuz ama ben en iyisi okla sizi bir... Ha? Ok isabet mi iyidir bu arada. Arkadaşlar ben şunları bir öldüreyim, geliyorum. Arkadaşlar bir cüretle öldürdüm bunları. Bu arada meşale koydum spamlanmasınlar. Hop hop. İlk önce şuraları bir kıralım. Sonra koyacağız. Hop hop hop. Oldu. Şimdi şuradan geri başlıyoruz. Cam koyacağız. Bu karakol bir cam, bir camlı, camsız olmaz. Hızlı kırma taktiği kardeşim. Bir de bunları birleştirmek var ya. Birleştirmeyi pek de sevmiyorum. Neyse birleştireceğiz bakalım. Bence böyle tekli camlar da iyi. Ama bende kırılmayan cam olmadığı için böyle koyacağım. Bak hala spamlanıyorsunuz. Abarttım. Siz ne spamlanıyorsunuz? Siz ne spamlanıyorsunuz? Ben şimdi sizi cüreteceğim de ilk önce şuraları bir kapatalım. Ondan dolayı hepinizin işini bitireceğim. Şimdi sizin anasını ağzına tüküreceğim. Allah en sonunda ağzına tüküreceğim. Polis karakolu pol hatta üstte bir poli police yazacağım. Police olduğunu anlasınlar. Polis. Bak şöyle orta orta koyacağız. Devam et. Siz bu videoyu herhalde sevmişsiniz. kırk üç video, kırk üç izlenme oldu hatta. Hop. Hop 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 yavrum. Allah yetti bile bize. Cipir de şu. Allah aklıma bir şarkı geldi. Dilime tıkıldı. Aradan çok yıllara geçti. Çok hızlı aktı. Hop. Yerleri de zemin yaptık. Aa bak burayı unutmuşuz bak mesela. Bak mesela burayı unutmuşuz. Örnek alın bir örnek şaka.
Abi vallahi bildiğim böyle koy. İşte hakkını helal edeyim. Ehem, vallahi iyi bir builder. Bu netherite şeyimle öldür. Bunlar zaten birkaç kere bazı bir vuruş duruyor, bazıları beş vuruş duruyor. Üç. Üç vuruş duruyor. Ben de elinin sonuna meşaleyi koyacağım orada. Başlıyoruz. Yani biraz fazla izah etmişim ama neyse. Bir şey olmaz. Üste çıkalım. Aa dur, dur burası tahta olacak değil mi? Hay aksi unuttum. Unuttum. Aa burada var. Spamlanmış. Spamlandı. Dur, spam şeyini alabilirim. Spam. Haydi bakalım başlıyoruz. üç iki bir. Daha ileride başka bir şeyler de yapabiliriz. Hop. Polis kantini bile yapacağız içine. Bu part ikide bitiriyoruz abi. Bitiriyoruz. Nokta. Hop builders. Biz birader, biz bir builders. Hop. Biraz da gözlerim ağrıyor arkadaşlar. Bu kadar da video çekiyoruz. Şimdi telefon kapanırsa video yüklenebilir. Niye? Hmm. Bitiyor, bitiyor, bitiyor da bitiyor. Neredeyse yarısına geldik abi. Neyse ya ben de böyle ıvık, ıvık, subuk, şey, abuk şeyler yapıyorum. O biraz uzun sürebilir. Ben de böyle yapayım en azından. En azından. Neyse ben böyle taktik yaptım. Ben çatıda gösterdiğim taktiği yapın siz. Ben burada biraz yapabilirim.
Hoppala. En güzel kızlar bende var. Ben şuraları da cam yapacağım. Siz merak etmeyin. Oğlum ne ara gece oldu lan? Ben burayı tamamlayana kadar gece oldu. Neyse. Burayı da tamamladıktan sonra yatayım var. Ne uykum geldi. Gerçekten değil tabii oyunda. Yatıyoruz. Yatak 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 oldum. Yatak yatak yatak. Aa yatak. Ya. Yatak. Allah ne renk olursa fark etmez benim şey. Sadece yatacağım yer olsun kardeşim. Bu arada şu A'yı da bir alayım. Hmm. Yatıyoruz. Günaydın. Tamam. Hoppala. Biz bu videoda karakolu bitiriyoruz. Şu kamerayı bir ayarlayayım. on altı dakika. Halit Enes'i bilenler var mı? Bu arada Halit Enes YouTuber'ı. Bilenler varsa yoruma yazsın. Bir de Ferit'i bilen. La biliyorsanız biliyorum deyin. Yani nasıl diyeceksiniz ben de. Bu arada Shorts'a yeni bir özellik gelmiş. Bunları kullanmayı unutmayın. Beraber video yapabiliyormuşuz. Mesela benim ben bir takipçimle video yapıyorum. Diyelim. Ben bir takipçimle aynı anda video yapabilirim mesela. Diyelim ki. Öyle bir özellik varmış. Siz de denersiniz. Aynen sıçtığım geldi. İskelet. Ben yaratıcı modda olduğum için bana saldırması imkansız. Vursa bile can almıyorum benim. Ama hayatta kalmada öyle bir saldırıyor ki o, o sanki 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 ö, sanki önünde rakip kişi varmış gibi kişi. Rakip. Allah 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 rakip kişi varmış gibi. Polis karakolu. Kaç dakika sürdü lan? Oha on sekiz dakika. Biz anca bir yirmi dakikada bir yerleri bitiririz işte. Ben şimdi içi de içi de tasarlayacağım, geleceğim. İçi tasarlayıp ama.
Hatta şimdi böyle taktik kullanacağım bu sefer. İşte reklam çıkmıyor çünkü çıkmaması normal. Çünkü ben interneti kapattım. Hatta göstereyim. Böyle internet, internet kablosuz kapattım. Ondan oyunumu rahatlık, rahat, rahatlıkça oynayabilirim. Oyunumu. Rahatım benim ben oyunumu oynarken. Hem reklam, reklamın girmesi çok çok zor. Yani bekliyorsun, onu bekliyorsun, sonra annen çağırıyor. Oğlum telefonunu ver, birisi arayacak. Telefonu da yanlış burası bu. Bu ara birisi arayamaz. Çünkü uçak modunu aldım. <laughs> Uçak modu da demek yani arayamayabilir. Hep, hep bazen ben yatarken uçak modunu alıyorum telefonu. Bazen annem yatarken alıyor. Öyle böyle. Oh bitiyor. Çatı bitiyor. Son blok geliyor. Son blok geliyor. Son üç, iki, bir. Allah. iki, bir ve koydum. Aha karanlık oldu. İlk önce ben şunu bir açayım. Buralar suçluların hapishaneleri. Enderman geldi. Niye? Ama camları ve şeyleri bitirdikten sonra hemen tasarlayacağım. Kamerada ters görünebilir biraz. Oha! Lan Enderman! Senin ne işin var lan burada? Hırsızlar kaçabilir. Ben o yüzden orayı Netherite'la yapacağım. Hatta hatta dünyanın Netherite. Daha oraya yediğim nöbetçiler de koyacağım. Enderman'lara su, su koyarsak gidiyorlar. Nerelere gidiyor, nerelere. Hop. Oha. Tohum sırasında.
Bazen işler ters gitme gidebilir. İşler umarım kötü gitmez. Amin. Herkese uzun ömürler versin. Amin. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft videosu çok güzel. İlgi çekmişim, bir deneyeyim dedim. Şehir çekeyim dedim. Hatta Ali Cemal'in şehri adı. Yemin ederim. Allah Kur'an çarpsın valla. Adı Ali Cemal'in şehri. Benim yeni şehrim çünkü. O benim yeni şehrim. Enderman sen her bir boku ışınlıyor, ışınlanıyorsun ya. Bunun özel yeteneği bir de su. En korkaklık yeteneği kork şey, sudan korkmak. Arkadaşlar ben devamını yapacağım. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şimdi böyle em, neydi em, şey yapıyoruz. Em, silah odası yapıyoruz. Çerçevemizi koyacağız. Hop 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 hop. İstediğimiz yere koyarız böyle. Şöyle şöyle. Her yere koyuyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar öyle silah odası yapıyoruz. Hop. İçinde de dekorasyon edeceğiz. Ama ilk önce tuvaleti de yapalım. O da önemli sonuçta. O da önemli arkadaşlar. Şu an gece oldu, yatıyoruz. Yatağımızla. Canım yatağım. Gri ile yatacağım ben bu sefer. Yeter ki sabah olsun. Evet, videoya devam. Evet, videoya devam. Devam. Şuraya bir tuvalet yapacağız. Tuvalet. Erkek kız fark etmez. Sonuçta burada kız polisleri olacak ya. Kızlar tuvaleti. Kızlar tuvaleti burası. Şuradan zıplayabilirler. Ondan buradaki meşaleyi siliyoruz. Koyuyoruz. Şuraya koyuyoruz. Hop.
Şimdi şuraya dur pardon. Karıştırdım. Kızlar W C tuvalet yani. Ay W X yazdım yanlışlıkla, C. Şimdi erkeklerin tuvaletini yapacağız. Bakalım. Klozetleri de arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada diğer videoda ben size, size karakolun içini tanıtacağım. Ben bu arada yani tanıtacağım. Merak etmeyin. İçini ben kendim tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar devamını kendim yapacağım. Bu arada hadi videomuz bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda neyi yapalım yorumlara yazın ve hepinize tekrardan görüşürüz.